Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte daha gerçekleşmemiş olan bir savaşı sizlere göstermeye çalışacağım dostlar. Nedir bu savaşımızın ismi? üçüncü Balkan Savaşları. Umarım videomuz hoşunuza gider diyerek isterseniz yavaştan başlayalım dostlar. Buradan Sırp Cumhuriyeti'ni kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki altı milyon üç yüz bin nüfusumuz varken on dört milyon beş yüz yedi bin ekonomi direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ülke yatırımlarımızı standart kurumlarına çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür senaryo tanıtım bölümlerinin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir veya da henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Sizler birlikte yavaş yavaş yirmi beş bin, daha sonrasında ise otuz bine doğru gidiyoruz biliyorsunuz ki. Açıklamada bıraktığım bu modun ve senaryoların linkini de indirip oyununuza ekleyebilirsiniz. Telefon ve bilgisayar için de uyumludur dostlarım. Şimdi bu savaş daha gerçekleşmedi biliyorsunuz ki. İkinci Dünya Balkan Savaşları'na kadar gittik ama daha fazlası gelmedi. O yüzden arkadaşlar üçüncü Balkan Savaşları biraz daha alternatife yönelik olacağı için sizler birlikte öncelikle hedeflerimizden birisi Bulgaristan, Yunanistan, Romanya gibi böyle ala ala gitmeye çalışacağız. Daha sonrasında ise Ukrayna'yı da alıp bitireceğiz. E, bu arada eventlerimiz de var. Sence nere? E, Boşnakların yanındayız, Hırvatların yanındayız. Ben Boşnakların yanında olacağım. Arkadaşlar bu arada şu, çok güzel bir şey öğrendim. Ee, Suriyeli bilim adamlarının yaptığı araştırmalara göre atlar doğum yaptıktan sonra anne oluyorlarmış. Anne at oluyorlarmış. Bunu da sizlerle birlikte yeni öğrendik. Bu çok güzel bir haber bence diye düşünüyorum. Şimdi <laughs> Sezer de espri de yaparmış. Neyse devam edelim. Şimdi beni savaşa çağırıyorlar Bosna Hersek. Slovenya tarafına doğru savaşa katılacağım. Ve tüm ülkelerin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Evet, herkes beni savaşa çağırıyor görüyorsunuz ki. Bugün biraz enerjik başladım farkındaysanız. Yarın da pazartesi. Yarın inşallah güzel geçer günümüz. Daha sonrasında Ee, Türkiye muzaffer diyor. Arkadaşlar her yerden savaş geliyor. Üçüncü Balkan Savaşları'nın en sevmediğim olayı da bu. Her yerden bize savaş açmaları. Yıl iki bin beş yüz seksen üçtü bu arada. Buralarda alacağım. Ee, bu arada bu yorumlara ben biliyorsunuz ki videoda şey söylemiştim bir önceki bölüm videosunda. Age of History Avrupa Üniversitesi dörde benzetilerek yapılmıştı. Arkadaşlar onun hakkında bir video gelecek. Merak etmeyin, siz istemişsiniz benden. Ben de onun hakkında bir video yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Onu da sizlere söyleyeyim dostlarım. Şimdi Balkan Savaşları'nda taraf, hangi tarafı tuttuğunuz gerçekten çok önemli. Bakın ben mesela şu an Boşnakları seçtiğim için e, yani beni yok etmeye çalışıyorlar arkadaşlar. O yüzden dikkatli oynamamız gerekecek. Bulgaristan desen zaten kendine hayrı yok. Bu ben anlamıyorum. Hearts of Iron dörtte de aynıydı. Bu adam hiç mi değişmez? Bu adam bir kere bile kendi ülkesine yatırım yapmaz mı ya? Buraları alalım şu şekilde, güzel. üç yüz on altı. Romanya seferimiz biterse otomatikman hepsiyle barış yaparız. Ee, yani hani şey var ya, Age of History'da ittifaklarda bir herhangi bir devlet yıktığınız zaman otomatikman diğer devletlerle de barış yapabiliyorsunuz ya. O Avrupa Üniversitesi dörtten geliyor arkadaşlar. Ben bu sıralar Avrupa Üniversitesi dörde sardım. O yüzden yani bayağı bir şey öğrendim yani gerçekten. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Bu yüzden çok bilmiş gibi konuşuyorum. Affedersiniz. Neyse devam edelim. Şimdi Romanya'yı topraklarımıza katamasak da Yunanistan tarafından pek emin konuşamayacağım. Oraları görüyorsunuz ki hızlı bir şekilde ilerlemeler kat ediyoruz. Ee, sen buraya gidiyorsun. Sen buraya, sen de buraya gideceksin. Güzel. Bulgaristan iki dakikalığına şöyle tutarsa topraklarımızı çok güzel olabilir. Çünkü biz de o manada güzel bir şekilde ilerleriz. Ama bir tane devlet zaten sur vermiş arkadaşlar.
Evet, şöyle bakıyorum. Bunda da biz savaşta mıyız Ukrayna'yla? Bakalım belki bunda hangisiyle savaştayım? Evet, Ukrayna'da da savaştayım. O yüzden gelmişken şuraları da alacağım. Güzel. Arkadaşlar bu arada bu gördüğünüz modu, yani şu haritayı, senaryoları, hileleri hepsi açıklama kısmındaki ilk linkte mevcut dostlarım. Aşağı sürüklüyorsunuz. Modu ve senaryoları indirmek için tıkla yazar veya da modu ve hileleri tık indirmek için tıkla yazar. Onun yanındaki iki nokta üst üsteden işaretinin linke tıklıyorsunuz. Açılan yerde bir sürü buton var. Eğer hepsini okursanız hangisini indireceğini bilirsiniz zaten. Bu modun ismi en gelişmiş mod olarak geçiyor. Haberiniz olsun. Yapmanız gereken tek şey abone değilseniz abone olmak. Daha sonra tüm modlara zaten erişim hakkına sahip olabiliyorsunuz dostlar. Eğer bu dediğim şeyi yapmadan gitmeye çalışırsanız farklı modlara veya da farklı senaryolara yönlendirecektir. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim de bilginiz olsun yani. Şimdi zaten bu tür modlar ve senaryolar her hafta düzenli olarak tanıtmaya çalışıyorum. Ha, bunu da söyleyeyim yani arkadaşlar. Evet. Nasıl bir şey olabilir ya? Dün ben videomda şey yapmıştım. E, yorumlar gelmiş. Yorumların yarısı yani adamlar ilk yazmış. İlk beş, ilk altı falan yazmışlar. Ben de iyi seyirler, iyi seyirler, iyi seyirler nokta exe falan yaptım. Sonra birisi şey yazmış. Abi lütfen güzel video olmuş diyeceğim ama iyi seyirler yazma demiş. Sağ olsun benim yerime bir arkadaş yazmış. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Kral adam ya. Profil resmi de yok. <laughs> Çok komik duruyordu. Neyse alalım buraları. Evet. Allah'a şükür çıkarma yapacağımdan haberdar o değillermiş. Hemen aldık oraları da. Ee, evet Balkan Savaşları çok karışık kurşuk geçiyor arkadaşlar. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Ama şuna bakın ki Sırp Cumhuriyeti düşmüş. O yüzden bir barış. Yok lan, bizim bir devlet mi düşmüş? Tamam. Harik, harikulade. Hal, aha bin yetmiş sekiz asker geliyor. Şimdi Konstantinopol'den ben bir kırk bir bin. <laughs> Siz bittiniz oğlum. Al. Hesoyam yazmış gibi oldum ama gelin bakalım. Geliyorum. Hiçbir şey zaman geri çekilmeden hızlı bir şekilde alacağım buraları. Yani benden korkulur kardeşim. Tam böyle Yunanistan'ı aldım. Birisi yo dedi. kırk bin. Arkadaşlar bu arada bize maddi olarak destek olmak isteyenler varsa da kanala katılabilirsiniz. Minimum iki, iki buçuk lira, maksimum iki yüz liradan katılabilirsiniz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Ee, kanala katılanlar neye yarışır? Hemen onu da söyleyeyim. Bilmeyenler varsa. Erken videolar izlersiniz. Senaryoları ve modları size bizzat Instagram'dan biz atarız. Ama tabii sizin bana mesaj atmanız lazım ki kimin istediğini bilelim. Aynı şekilde e, yani dediğim gibi modlar ve senaryolar bedava olarak, bedava diyorum. Be, be, bu arada hepsi ücretsiz arkadaşlar. Sakın kafanızda soru işaretleri olmasın. Tüm modlar, senaryoların hepsi ücretsiz. <laughs> Bedava ne kardeşim? Allah Allah, şeytan girdi aklıma ya. Öyle bir şey olmayacak tabii ki de. Modların hiçbir, senaryoların hiçbirisi bana ait olmadığı için paralı yası hiç kimseye yayınlayamam. Bu bir suçtur zaten. Ben de söyleyeyim yani. Sezer sevap işliyor. Nokta eksi kardeşim. Evet, alıyorum buraları. Ya ben neyim ya? Şuna baksana ya.
Evet yani şu e, Balkan savaşlarına bir girek dedik. Girmese miydik? Ne yapsaydık? Bu ne oğlum ya? Ya Romanya falan. Hayırdır kardeşim sen gel. Tweet ver, poğaça var. Neye bakıyorsun? Gel. Bu Balkan savaşları bitmez ya. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ben buraya yüz binlik ordu da getirsem bu adam diyecek ki yok kardeşim yetersiz. Daha fazla ordu. Evet, kapı çarptı. Alıyorum buraları. Kardeşim yeter artık, çıkarma yapmayın. San-, sanırsam tek düşman bir tek Balkan İttifakı ben kalmışım. Allah'ım Allah'ım sen beni koru Allah'ım. Al bakalım buraları da al. Aynı şekilde sen de buraya gidiyorsun. Bitti sanırım ya. Tek istediğim bir Yunanistan'dı. Daha sonra Yunanistan hariç her şeyi verdiler bana ya. Arkadaşlar üçüncü Balkan Savaşları inşallah gerçekleşmez. Gerçekleşirse büyük ihtimal Türkiye sinir krizinden kaybeder bunu. Normal şartlarda kaybetmez. Bu ne oğlum? Canı isteyen toprak alıyor ya. Hiçbir zaman çıkamayacak gibiyim ben bu sınırsız döngüden. Allah'ım yardım et Allah'ım gel. Hareket puanım da sağ olsun litre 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 benzin olarak harcıyorum ya. Tam oraya gidiyorsun. Bulgaristan abim beyaz barış yapmış. Tek düşman Balkan ülkesi. Balkan ülkesi diyorum. Tek Balk ülke benim galiba. Bir Dünya Savaşı'ndaki Alman İmparatorluğu gibiyim. En son düşen ülkeyim. Ekibin. Sen buraya gidiyorsun. Ne oldu Paşinyan? Yol çekirdin. Gel. Arnavutluk sen de savaşta olmayayım ya. Tamam. Adamsın sen adam. Adam ya geldi adam. Tamam sen buraya asker yığı. Sen buraya asker yığı. Güzel. Evet. Şimdi gördüğüm kadarıyla bana bir çıkarma geliyor. Ya abi beni salın ya. kırk bir bin orduyla geldim. Ordum bitti. Tamam. Mekanik Center olsun kardeşim gel. Ee, bir şuraya ordu çıkartabilir miyim? Bir de Konstantinopol'den, e, yani Konstantinopol diye geçiyor oyun bilmiyorum ama. Bu arada Europa Universalis dört de her baba yiğidin oyun, oynayacağı oyun değildir arkadaşlar. Hearts of Iron dörde başlayan bir oyuncu nasıl başlar? O şekilde düşünün. Karışık biraz oyun arkadaşlar. Abi tabi <laughs> e, Hearts of Iron dörde göre ordu basması çok daha kolay. Yok arkadaşlar biz bu savaştan çıkamayacağız ya valla. Girdap gibi yemin ediyorum girdap gibi çekiyor beni savaş içine. Ne zaman bir yere girsek bir yer kayboluyor. Map'ten düşüyor bizim askerler sürekli.
Sen şuraya çekin. Sen kırk bin ordu getirmiştim. Sağ olsun ordularımın yarısı gitti. on altı bin. Az daha ordu çekmem lazım. Heh. Çok iyi. Sen buraya, sen de buraya gidiyorsun. Yunanistan'ı da şuradan, ah be. Alalım buraları. Bu arada sabah yaptığım videoyu henüz izlemediyseniz arkadaşlar bir gidin bakın, izleyin bence. Türkler Müslüman olmasaydı diye bir video yaptım. Hiç yani biliyorsunuz ee, binlerde falan karşılaşıyor, altı yüzlerden sonra karşılaşıyorlar ve ondan sonra Müslümanlık okulda anlatılanlara göre Müslüman oluyorlar direkt Türkler. Ama öyle dediğim gibi öyle bir şey yok. Ee, gidin bir bakın neyin nasıl olduğunu öğren. Ama tabii ben videoda açıklamayayım arkadaşlar onu. Siz Alparslan izleyin. Sağ olsun yayında bir arkadaş bana yazmıştı abi Alparslan izle diye. Onu dinledim ve izledim. Ben böyle bir dizi görmedim arkadaşlar. Ben böyle bir dizi görmedim gerçekten. Evet şimdi gerçekten tüm hareket puanımı buna nasıl harcayabilirim ben ya? Evet, bir yandan Ukraynalılarla, bir yandan Bulgaristan'la, bir yandan Romanya'yla uğraşıp duruk. Osman'ım nereye gidersin? A. E. Gel bakalım. Arkadaşlar sürekli dokunup duruyorlar ya. Şuna bak ya. Alalım buraları. Dostlar bu arada açıklama ve yorumlar kısmında Instagram sayfam mevcut. Instagram'dan beni takip ederseniz ki çok ediyorsunuz zaten, teşekkür ederim. Orada da on bin takipçi olmaya çok az kaldı. Şimdiden üç yüz takipçimiz bir şeyimiz kaldı. Ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi herkese teşekkür ediyorum. Şimdi yedi bin iki yüz ordu gidene kadar zaten bizi on kere devletten attılar, geri getirdiler. Ben anlamadım bu asker nereden gidiyor böyle ya. Günlük gelirimiz on yedi bin ama işte Balkan Savaşları izin vermiyor bir para biriktirmeme. Allah şükür Arnavutluk şu an bize baraj görevi görüyor burada. Arnavutluk sayesinde hızlı bir şekilde buralarda yerleşeceğiz. Sırbistan'la hala savaşırım. sekiz bin yetmiş dokuz. Ya arkadaşlar sizler size bilgiler de veriyor. Gördünüz değil mi? Suriyeli bilim adamlarının araştırmalarını falan hep size söylüyorum. Ha, Suriye'de bilim adamı nereden çıktı diye sormayın. Ben Suriye'de son on yıldır devlet yok diye biliyordum. Adamlar Hatay'ı istiyorlarmış. Vay anasını sat. Anasını satayım diyecektim arkadaşlar. Ama video politika gereği yok denmez o. Ayıp ayıp, çok ayıp. Şimdi ben Yunanistan bitti artık. Ben istiyorum barış. Ben istemek barış. Siz bana vermek toprak. Gel bakalım. Hareket puanım zaten çok güzel. Bulgaristan'ın topraklarını isteyeyim ki bu adam zaten devlet yönetmeyi bilmiyor.
Oh be. Evet. Üçüncü Balkan Savaşları sona ermiştir. Dördüncü savaş Ba- Balkan Savaşları'na başlatabiliriz isterseniz arkadaşlar. Ee, ama e, şöyle bakayım bir. Diplomasi ha, bir milyon yedi yüz yirmi sekiz bin ekonomimiz olmuş. Bu arada bu koltukta tak tuk diye sesler geliyor ya. Sevmedim. yirmi beş bin ekonomisi var. Ee, Sırpların iki yüz on dört bin ekonomisi var. Ukraynalıların dört yüz seksen altı bin. Benim ise <laughs> S V J bir milyon yedi yüz yirmi sekiz bin arkadaşlar. Yani bu savaşı zaten kazanacağım adım gibi eminim. Çünkü ben bir Türk halkıyım. Neyse, kendinize çok iyi bakın diyelim. Açıklama kısmında bulunan bu modları, senaryoları ve hileleri indirip oyununuzda yeni yeni şeyleri görebilirsiniz dostlar. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay ve ben bu Age of History'da sınırsız içerik üreten bir içerik üreticiyim. Ee, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Sponsor görüşmeleriniz varsa mailden atabilirsiniz mesajlarınızı. Ee, YouTube'a gidiyorsunuz. Sezer Akkaya yazıyorsunuz. İlk çıkan sayfa kanala basıyorsunuz. Hakkında'ya gidiyorsunuz. Orada e, iş görüşmeleri için mailleri görüntü yazıyor. Oradan da sponsor görüşmesi iletebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.